Sevgili dostlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün sizlerle beraber bizler de biraz e, titiz olduğumuzdan dolayı bildiğiniz gibi üretimhanelerde eğer ki havalandırmanızda bir problem var ise ufaktan da olsa az da olsa e, yerinizde rutubet, nem de var ise koku olur. Ben de e, öyle bir problemim yok arkadaşlar. Havalandırmam da iyi. Herhangi bir rutubetim, nemim de söz konusu değil. Fakat e, nedir arkadaşlar? Biz üretimhanemizi de e, evimiz gibi gördüğümüzden dolayı nedir? E, içeriye girdiğimizde ferah bir kokusun, kokunun olmasını istiyoruz. Çeşitli ürünler kullandık. E, bazıları işe yaradı, bazıları yaramadı. Bazıları dezenfektan içindi. E, bazıları da piyasada bildiğiniz gibi e, üretimhanenin kokusunu değiştirecek, temizlik yaparken kullanabileceğiniz bazı ürünlerdi. Bunları sizlere tanışmış, tanıtmıştım. Tabii ki bazılarından sonuç aldım, bazılarından e, almadım. E, tanıttıklarım sizlere sonuç aldığım ürünlerdi. Tabii ki ben gene e, hafiften bir biraz kıl olduğumuz için arkadaşlar bu konularda e, tatmin olmadım. Ve ne yaptım arkadaşlar? Daha farklı bir e, olay buldum geçenlerde. iki üç gündür de ne yapıyorum? E, bunu kullanıyorum. İçerisine e, arkadaşlar okaliptus yağı koyuyorum. Biliyorsunuz ben e, okaliptus yağını e, temizliklerde olsun, içerinin havasını değiştirme açısından olsun e, kullanıyorum. E, bu tarz ürünleri ve okaliptustan da vazgeçmiyorum. Çok fresh, güzel bir koku veriyor. Aynı zamanda da muhabbet kuşlarımızın e, solunumuyla alakalı mevzularda e, okaliptus arkadaşlar gerçekten e, işe yarıyor. Zaten doğal ortamlarında da bu ağaçlarda nedir arkadaşlar? E, kuşlarımız e, yuva yapıyor. Oralarda geziniyorlar normal doğal ortamlarında. Evet sevgili dostlar, şimdi e, ben size e, uygulamış olduğum, almış olduğum ürünü göstereceğim. E, daha sonrasında herhalde yarın ya da öbür günde bir buhar makinem gelecek arkadaşlar. Niçin bunları yapıyoruz? Kuşlardan kazandığımızı biz gene kuşlarımıza harcıyoruz arkadaşlar. Ee, birazdan size e, daha önceki videolarda göstermiş olduğum şeyleri de e, ufak bir metrelik salmaların içindeki kuşları da göstereceğim. Hepsini Allah'ın izniyle arkadaşlar sahiplendirdik ve hala da şu anda e, birçok arkadaşımız kuş almak istiyor fakat elimde şu an için e, kalmadı. E, yeni yavruları bekliyorum. Onların içinden kendime de ayıracağım. E, bekleyen arkadaşlarımız da var. Bir şekilde ne yapacağım arkadaşlar? Çözmeye çalışacağım. Şu an içerisi resmen okaliptus ağacı gibi arkadaşlar kokuyor. Benim çok hoşuma giden bir ürün oldu sevgili dostlarım. Sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben otomatik olarak arkadaşlar bir prize bağladım. Saatte on dakika on beş dakika kadar çalıştırıyorum. E, isterseniz aynı zamanda e, nedir arkadaşlar? Açma kapama düğmesi var. Oradan da açıp kapayarak ne yapabilirsiniz? Kumanda edebilirsiniz. Şimdi ben size cihazı göstereceğim ama inanın ki arkadaşlar burası on beş metrekare kadar bir yer ve daha büyüğü de olsa, biraz daha da büyük olsa hiç fark etmiyor. Bu ürün işinizi görecek. Ben kullanıyorum, memnunum. Eğer ki benim gibi titiz arkadaşlar varsa ürünü kullanabilirler. Ben şimdi size ürünü göstereyim. Evet sevgili arkadaşlar, ürünümüz şu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. İçerisindeki arkadaşlar mekanizma dönüyor. E, suyu döndürüyor. Suyu döndürdükten sonra da arkadaşlar hemen şuradaki üst hazneden havayı içerisindeki ufak bir fan yardımıyla ne yapıyor arkadaşlar? Dışarıya veriyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve epey de bir gider. Bu size bunun kendi farklı kokuları da var sevgili dostlarım. Fakat o kokuları kullanmayın. Çünkü kimyasal e, kokuları olduğu için kuşlarımıza zarar verebilir. Bu yüzden de ben bu şekilde kullanıyorum. Yarın da dediğim gibi e, makinamız gelecek. Makinamız geldikten sonra buhar makinamız, onu da kullanmaya başlayacağız. Benim çok hoşuma giden bir ürün oldu. Sevgili dostlarım, gayet de şık duruyor. Ee, biz biraz titiz, biraz da e, nedir ne derler arkadaşlar, daha doğrusu kıl olduğumuz için de böyle bir e, pozisyon yapmış bulunduk. Memnunum. İçerisi muhteşem kokuyor arkadaşlar. Ee, anlatılmaz yaşanır diyoruz. Evet, ne demiştik? Biz kuşlarımızdan kazandığımız parayı gene kuşlarımıza harcıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi salmalarımız boşaldı. Bütün kuşlarımızı sahiplendirdik. Buradaki takımımız gitti sevgili dostlar. Buradaki takımımız gitti. Daha sonrasında hemen alttaki takımımız gene gitti. Sevgili dostlar, burada bir takımımız vardı. Gitti. Burada da sevgili arkadaşlar jumbo takımlarımız var. Elimde bir tane bir türlü vazgeçemediğim takımım var. Bunu pek vermeyi düşünmüyorum. Şu takım arkadaşlar gene makine takım ee, sahiplendirilecek, bilginiz olsun. Burada gene bir tane hazır dişimiz var. Burada da rainbow e, takımımız var arkadaşlar. Şu takımın haricinde bütün takımları e, ne yapacağım arkadaşlar? Sahiplendirdim ve göstermiş olduğum takımları da şu şekilde sahiplendirme yapacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Muhabbet Kuşu bahçeme güvenip bizden alışveriş yaptıklarından dolayı da keselerine bereket, Allah razı olsun diyorum. Bizler de onlardan kazanmış olduğumuz e, arkadaşlar e, paralarla böyle gördüğünüz gibi üretimhanemizi harcıyoruz. E, bugün işte bu koku olayını arkadaşlar üretimhanemde olmasa da hallettim. Gittik bunu aldık. Daha sonrasında sevgili dostlarım yarın buhar makinamız gelecek. Ve ne yaptık arkadaşlar? Şöyle şuraya bir dolap arkadaşlar vardı. Bu dolabı getirdik. Buraya koyduk. İçerisinde gene şu şekilde malzemelerimiz var arkadaşlar. Mama kaplarımız, işte sağlık tohumu, kızıldarı, granüllerimiz. Burada arkadaşlar e, bakım mamalarımız, üretim mamalarımız, gelişim mamalarımız. Sevgili dostlar biliyorsunuz ben e, hazır kendi kullanmış olduğum, yapmış olduğum mamayı da kullanıyordum. Ara ara değiştiriyordum ama bundan sonra gene e, nedir? E, kendi mamamıza gene devam edeceğiz dostlarım. Çünkü e, epey bir yoğun olduğumuzdan dolayı ne yapıyoruz? E, ilgilenemiyoruz, çok vakit ayıramıyoruz arkadaşlar mamaya falan filan derken. O şekilde burada da nelerimiz var? Aynı zamanda bir üretimhane gezisi yapmış olalım. Burada kekik sapımız var, çam cipsimiz var, gene kekik sapımız var. Bu tarafta aspurumuz, gene benim yapmış olduğum mama, arka tarafta kuş kumlarımız var sevgili dostlarım. Hemen şöyle geçecek olursak bildiğiniz gibi ne yapıyorduk arkadaşlar? E, mamalarımızı yap şeylerimizi, gaga taşlarımızı yapıyorduk. Şu şekilde gaga taşlarımız bunlar, kırmızı mineralli gaga taşlarımız. Burada kullanmış olduğumuz tohumlar. Hemen bu tarafta sevgili dostlar gene kullanmış olduğumuz ürünler bulunuyor şu şekilde. Burada suluklarımız. Buraya bir tane ne yaptık arkadaşlar? Ee, müzikle alakalı bir, burası düzenlenecek gerçi. Onu koyduk. İçeride müzik falan öyle kuşlarla beraber güzel oluyor. Kısacası arkadaşlar üretimhaneden ziyade biz burayı evimiz olarak görüyoruz. Ee, ve de hayvanlarımızla beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde zaman geçiriyoruz. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bir kızgınlık yumurtası var. Yarın öbür gün bu takımımız herhalde e, nedir arkadaşlar? Güzel bir yavru şekli olacak. Maşallahlarınızı eksik etmiyorsunuz. Burada gene babamız ne yapıyor? E, dişimizi besliyor. İçeride e, yavrusu var sevgili dostlarım. Bu takımımız gene e, yavrulu takımlarımızdan. Bu takımımız aynı şekilde yavrulu takımlarımızdan. Buradaki takımımız gene yavrulu takımlarımızdan. Salmamızda da arkadaşlar bildiğiniz gibi jumbo yavrularımız vardı. Jumbo yavrularımızın çoğunu e, bu tarafta arkadaşlar göstermiş olduğum gibi Sahiplendirdik. Halbuki kendimize ayırdığımız kuşlarımız vardı ama dayanamadık. Çok istekli e, müşterilerimiz oldu. Burada üç tane erkek arkadaşlar, jumbo yavrularımız mevcut. Gayet güzel gelişimlerini tamamlıyorlar. üç aylık civarlarındalar ve herhangi bir sağlık problemleri, sıkıntıları yok sevgili dostlar. Bugün vitamin günümüzdü. Vitamin geçtik bütün kuşlarımıza. Yarın arkadaşlar temiz suyumuzu vereceğiz. Ee, ve rutin kombi mix'ten sonra rutin bakımımıza geçmiş olacağız sevgili dostlarım. Evet, bizde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, gene sorularınız varsa elimden geldiği kadar yardımcı olmaya e, sizlere çalışıyorum. E, yazmaya çalışıyorum. Bazen göremiyoruz, gözümüzden kaçıyor. Görüp cevap veremiyoruz ama muhakkak ki sizlere geri dönüş yapıyoruz. Videolarımızı seyreden abonelerimiz daha önceki akıllı yemliklerimizi görürler. Abi değiştirdim mi diye sormadan hemen ben söyleyeyim. Arkadaşlar ben ayda bir ya da kırk beş günde bir olmak üzere tüm yemliklerimi e, ne yapıyorum arkadaşlar? Dezenfekte için kaldırıyorum. Bunlar benim e, yedek yemliklerim sevgili dostlarım, silo yemliklerim. Hemen şu şekilde. Ben de malzeme olarak arkadaşlar her şeyin yedeğinden e, mevcut olduğu için öyle bir sistemim var. E, dezenfektelerini yaptım. Onlar da şu anda kurumaya aldım. Daha sonrasında tekrar aşağıya getireceğim. Ama e, şu şekilde arkadaşlar yemliklerimi taktım. Bunlara devam ediyorum şu anda. E, o yüzden hemen sormadan söyleyeyim dedim. E, dezenfekte amaçlı kaldırdım. Yoksa herhangi bir problem, sıkıntı söz konusu değil arkadaşlar. Sizler de üretim yapıyorsanız muhakkak ki ve muhakkak kullanmış olduğunuz ürünlerin bir yedeğini muhakkak elinizde bulundurun. Hem temizlik açısından hem dezenfekte açısından e, hem işinizi kolaylaştıracak hem de kuşlarınız daha sağlıklı bir şekilde arkadaşlar büyüyecek. Sizlere çok çok öncelerden bahsetmiş olduğum gibi yemliklerin haznesinde kalan tozlarla da kuşlarımız buluşmaması açısından ve aynı zamanda da hijyen açısından yedek muhakkak ki önemli. Yemliklerinize dikkat edin. Tozlu yemlikler kuşlarımızı solunum yolu ile hasta edebilir ve e, bu durumlara inanın ki kimse düşmek istemez sevgili arkadaşlarım. Bende şu anda yirmi beş takıma yakın kuş var. Bunların arkadaşlar on bir kaç tane kuş var diye soran arkadaşlarımız vardı. Bunların e, sevgili dostlarım on iki takımı jumbo. E, salmalardaki yavrular, hazır dişiler. Onlardan da e, hep verdik arkadaşlar müşterilerimize. O şekilde yolumuza devam ediyoruz. Yazın ne yapacağız sevgili arkadaşlar? E, ayrı bir gene düzen kuracağız. Bu sefer ne olacak? Bu tarafta görmüş olduğunuz bu kafeslerimiz gene e, altmışlık elli beşlik kafeslere dönüşecek ve jumbo e, ve show olarak bir e, durum düşünüyorum. Ona ilerleyen zamanda karar vereceğim. Ama e, hiçbir şey olmazsa Jumbo'dan yolumuza devam edeceğiz. Yerli üretimi bıraktık arkadaşlar. Ama şu takım arkadaşlar muhakkak ki e, benim göz bebeğim, çok sevdiğim, çok hareketli e, bir kuş. O yüzden de bu takım bende kalacak. Diğerlerini zaten veriyorum sevgili dostlar. Evet, zamanınızı fazla çalmadan bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum.